Bir zamanlar güneşin sarı ışıklarıyla parlayan geniş bir ormanın içinde Papatya Vadisi adında küçük bir köy varmış. Bu köy birbirinden güzel çiçeklerin, özellikle de papatyaların arasında saklanıyormuş. Her mevsim köyün etrafındaki tarlalar çeşitli renklerde çiçeklerle dolup taşar, bu da köyde yaşayan insanlara mutluluk ve huzur getirirmiş. Ancak bu köyün en önemli sakinleri hiç şüphesiz ki köyün arılarıymış. Bu arılar köyün hemen yanındaki devasa çiçek bahçesinde yaşarlarmış. Bahçenin ortasında tüm arıların lideri olan Bilge Arı geniş ve güçlü kanatlarıyla yaşarmış. Bilge Arı yıllar boyunca tüm arı kolonisini yönetmiş ve her zaman doğru kararlar alarak köydeki barış ve huzurun sürmesini sağlamış. Ancak Bilge Arı'nın bir gün çok önemli bir görev için bir arı seçmesi gerekmiş. O yaz Papatya Vadisi'nde hiç görülmemiş bir kuraklık başlamış. Çiçekler susuz kalmış, papatyalar solmaya başlamış ve arılar çiçeklerden yeterince nektar toplayamamış. Köydeki bal stokları tükenmek üzereymiş ve eğer bu durum devam ederse köyde yaşayan insanlar ve arılar zor durumda kalacaklarmış. Bilge Arı, köyün en cesur ve en hızlı arısı olan Minik Arı'yı yanına çağırmış. Minik Arı, yaşlı arılardan hep Kayıp Vadi adında hiçbir arının ulaşamadığı bir yerin olduğunu duymuştu. Söylentilere göre bu vadi tüm vadilerin en bereketlisiymiş ve orada hiç solmayan çiçekler, kuraklıktan etkilenmeyen bir bahçe varmış. Minik arının görevi o vadiyi bulmak ve köye nektar getirmekmiş. Minik arı bu görevi kabul etmiş ve hemen hazırlıklarına başlamış. Sabahın ilk ışıklarıyla kanatlarını çırpmış ve gökyüzüne doğru yükselmiş. Yolculuğu uzun ve zorlu olacakmış. Ama minik arı kararlıymış. Ormanın derinliklerine doğru uçarken güçlü rüzgarlar ve devasa ağaçların arasından geçmek zorunda kalmış. Birkaç kez yanlış yollara sapmış ama hiçbir zaman umudunu kaybetmemiş. Bir gün minik arı bir derenin kenarında dinlenirken yaşlı bir kaplumbağa ile karşılaşmış. Kaplumbağa minik arının hikayesini dinlemiş ve ona bir tavsiye vermiş. Eğer kayıp vadiyi bulmak istiyorsan önce kendi kalbine bakmalı ve cesaretini toplamalısın. Çünkü o vadiye yalnızca gerçek cesareti olanlar ulaşabilir.
Minik arı kaplumbağanın sözlerini aklına tutarak tekrar yola koyulmuş. Yol boyunca birçok engelle karşılaşmış. Sert rüzgarlar, yağmurlar ve hatta aç bir kuşun pençesinden zor kurtulmuş. Ancak her zorlukta kalbindeki cesaret ve kaplumbağanın öğüdü ona güç vermiş. Nihayet günlerce süren bu maceralı yolculuktan sonra minik arı bir tepenin zirvesine ulaşmış. Gözlerinin önünde kayıp vadinin büyüleyici manzarası açılmış. Vadide her renkten çiçekler rüzgarda dans ediyormuş. Papatyalar, güller, lavantalar ve daha birçok çiçek en taze haliyle açmış. Minik arı hemen vadinin derinliklerine doğru dalmış ve çiçeklerden nektar toplamaya başlamış. Nektarların kokusu vadinin dört bir yanına yayılmış ve minik arının kalbinde büyük bir sevinç ve huzur hissetmiş. Minik arı kovana geri döndüğünde köy halkı ve tüm arı kolonisi onu büyük bir coşkuyla karşılamış. Onun cesareti ve azmi sayesinde köy tekrar bolluk ve berekete kavuşmuş. Bilge Arı minik arıya köyün cesaret ödülünü vermiş ve onun hikayesi köyde nesiller boyu anlatılan bir efsane haline gelmiş. O günden sonra minik arının cesareti tüm köydeki çocuklara ve arılara ilham kaynağı olmuş. Herkes ne kadar zor olursa olsun cesaret ve azimle her engelin aşılabileceğini anlamış. Ve böylece Papatya Vadisi'nde yeniden huzur ve mutluluk hüküm sürmüş. Minik arının adı ise her bahar çiçekler açtığında rüzgarın hafif esintisiyle köyde yankılanır olmuş. Son.